O zaman <clears throat> şöyle bir sıkıntı var ama. Aleviyim deyince bir sınır hudut var mı? Herkes mesela toplanıp Aleviyim diyebiliyor mu şu anda? Ben Hazreti Ali'nin izinden gidiyorum. İşte Alevilikteki temel sıkıntı tam olarak burada. <clears throat> Hudut yok Alevilikte. Yani hatta şöyle söyleyeyim, sosyal mecralarda da elinizin altında net var, gezersiniz. 3-5 kişi bir araya gelseniz, hatta sizi toplayıp şuraya koysam. Hani dernek kurabiliyorsanız Alevilik adına ahkam kesebiliyorsunuz. O kadar karışık işler bak. Dernek kurabildiğiniz anda Alevilik adına ahkam kesebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Şöyle düşün, sizi buraya koysam, dernek bile kurmadım. Arka tarafa kırmızı rengi biraz bassam, Hazreti Ali'de bir nakil yapsam, şuraya da Alevi Erenler diye bir yazı koysam herkes ne zanneder sizi?
Alevi.
Aleviyiz.
Bitti. Ama sizin ne olduğunuz belli mi değil mi? Bak ortalık karışık. Öyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? İçeride birbirine taban tabana zıt görüşler var. Yani birisinin ak dediğine diğeri kara bile demiyor. Yok diyor. Bunun yok dediğine öteki olmaz mı lan çok diyor. Böylece ne oluyor biliyor musunuz? Hem sizin kafanız laçkaya dönüyor. Kafalar karışıyor iyice. Hem Aleviyim diyenlerin kafası laçkaya dönüyor, değil mi? Sizi geçtim, ben nasıl anlatacağım? Asıl muhabbet orada. Beni siz ilgilendirmiyorsunuz. Ben nasıl anlatacağım konuyu? Gerçekten böyle oluyor farkındaysanız. Yani sünnet gibi çizgiler net değil. Ehl-i sünnetin çizgileri nettir. Bak itikat nedir ne değildir de anlattım. Hatta komik bir şekilde. Adam hiç itikadını bilmiyor olsa, itikat nedir ne değilden itikadını benden öğrenmiş olabilir mi?
Evet.
Sünnet itikadi. Ama ben orada anlattıklarımdan bir görüş, zerre görüş, ne bir görüşü, yarım görüş, çeyrek görüş bile demiyorum. Zerre görüş ayrılacak olsam ne der? Oo, sen sünnetten ayrıldın. Alevi hiç şöyle bir şey duydun mu? Sen Alevilikten çıktın.
<laughs> Hiç Hayır.
Anlatabiliyor muyum?
Her türlü Alevisin yani.
İşte hudut olmadığının esprisi burada. Mesela bir misal verelim. Siz sünnet itikadını kimden öğrendiniz?
Senden.
Şimdi bak. Bir deneyelim bakalım. Bakalım ne çıkacak şu an. <clears throat> Denemek bedava. Mesela ben size desem ki, arkada herkes dert yanıyor şu an, ne diyeceğiz acaba diye. Ben size desem ki şimdi Allah Zülcelal'dir çok yücedir, çok büyüktür, çok münezzehtir. Var mı buraya kadar bir sıkıntı?
<laughs> İman ettik.
Var mı buraya kadar bir sıkıntı?
Evet. Yok.
Güzel.
<laughs> Bir an bir düşündüm.
Buna bile şüphe ettiler. Vay arkadaş.
Münezzeh'i biraz
Neyse peki şöyle devam ediyorum dur. Allah Zülcelal'dir o kadar münezzehtir ki bir cihan padişahı düşünün. Cihan padişahı bilmem ne ilinin, bilmem ne ilçesinin, bilmem ne köyündeki eşeklerin sayısını bilir mi? Cihan padişahı işte bunlarla çok münezzehtir.
bilmez.
Hani uğraşmaz. Aynı Allah Zülcelal'dir de böyledir. O köydeki işte eşeklerin sayısıyla uğraşmaz. Bunlardan çok münezzehtir. Denizdeki balıkların sayısını bilmez. Bunlarla mı uğraşacak desem ne dersiniz?
Yanlış.
Bak en azından. Abi hayırlı olsun. Sünnetli yoldan ayrıldın. Bak hemen sen ayrıldın diyorsunuz değil mi? Bak yanlış diyorsunuz bak. Halbuki benden öğrenseniz bile ne dersiniz? Normal bir şekilde ne dersiniz? La ya'lemu men halak, hiç yaratan bilmez mi?
Yaratan bilmez mi? Biz itikat nedir ne değil de ne anlatmıştık? Ma teskütü min varakatin illa ya'lemu. Allah'ın ilmi olmadan yaprak düşmez. Yaprak düşerken ne anlattım bak ben orada? Siz şöyle anlıyorlar insanlar. Yaprak böyle Allah Zülcelal düş diyecek, o düşüyor. Öyle değil. Yaprağın her salınımına varıncaya kadar Allah Zülcelal tane tane yaratmasa o salınabilir mi havada o yaprak?
Hayır.
Peki o eşek sırtına konmuş sineği kuyruğuyla hareket ettirip kuyruğuyla sineği kovuyorsa o kuyruğun hareketini de Allah Zülcelal yaratmasa eşek kuyruğunu kıpırdatabilir mi?
Hayır.
Balık kuyruğunu çırpabilir mi suda?
Hayır.
Ela ya'lemu men halak. Hiç yaratan bilmez mi lan o zaman? Anlatabiliyor muyum? Bak ben size rastgele bir görüş ortaya atmadım bu arada. Ve ma ya'lemu cünude rabbike illahu. Gerçi Allah Zülcelal Rabbinin ordularını ancak o bilir diyor ayet-i şeriflerinde ama ben size rastgele bir görüş atmadım. Bu kimin görüşüydü biliyor musunuz? <clears throat> İlahiyatlerde hocaların hocasıyım diyen adamın görüşüydü bu aslında. İsim verme huyum yoktur çünkü ağzımın bozulabildiğini bizim kanaldakiler az çok biliyordur. Yani çok da normal bozmadığım için. Yani isim veremiyorum, kusura bakmayın ama bak bunun talebesi var bak. Hocaların hocası büyük allame diye bu adamı gösteriyorlar İlahiyatlerde. Yani bozuk mutezile grubu var ya işte.
Evet.
Bir de onun talebesi vardı meşhur, hepiniz bilirsiniz bu arada. Ne diyerek öldü biliyor musunuz? Deizm insanlığın kurtuluşu olacak diyerek öldü. Bak boynuz kulağa geçmiş.
Evet. Bayağı geçmiş.
Bana sövme diyorlar ama işte.
<laughs>